Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kıyafet kodları part üç çekiyorum. Arkadaşlar bugün bayağı uzun zamandır yani ya arkadaşlar onun olalı bayağı olmuştur. Bugün şey yapacağım. Bir tane havalı bir tane karakter yapmayı düşünüyorum. Başlayalım. Arkadaşlar birinci kodumuzu hemen buluyorum. Gelin arkadaşlar hemen biz böyle duralım. Arkadaşlar ilk önce kodumuz erkeklerle ya da kızlarla başlayalım. Hep erkeklerden başlayalım. Şimdi de kızlardan başlayalım. Bugün kızlara güzel bir tane avatar seçeceğim. O zaman arkadaşlar ben hemen kodları alıp geliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar birinci kodumuz. Kızlardan başlıyorum. Birinci kodumuz bu. Arkadaşlar kodu da ben göstereyim. Alabilirsiniz. Siz videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Şimdi diğer avatarımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci kodumuz da bu. Hatırladım. Kıyafetimiz böyle oldu. Kızlara bu güzel bir tane kombin bu. Ee, şimdi face'e geçelim. Arkadaşlar diğer kodumuz da bu. Bu geldi. Güzel bence. Şimdi diğerine geçelim. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar diğer kodumuz da bu. Yaklaştırayım biraz daha. Güzel arkadaşlar. Pomponlu bir tane bir tane kulaklık geldi. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar diğer kodumuz da bu. Ee, hemen ben diğerine geçiyorum. Tak. Bence güzel oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yüzlerden pek bakmadım. Çünkü zaten var benim biliyorsunuz. Hemen girelim. Arkadaşlar siz de bunu takın böyle oluyor. Ya da bunu da takabilirsiniz. Ama ben nedense buna bir hasta oldum. Ben bunu çok sevdim ya. Güzel. Bu da güzel. Ama tabii ki de ben bunu seçiyorum.
Ve hemen geçelim erkeklere. Ama yani bu, bu kadar çok az oldu. Hemen diğerlerine de, de. Hemen arkadaşlar diğerlerimizde bu olabilir. Gösteriyorum. Arkadaşlar bu bence gayet güzel. Bence gayet güzel oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi erkeklere geçelim. Hadi. Hadi. Geç. Tabii ki de böyle yapmayacağım. Haydi geçelim. Arkadaşlar erkeklere geçtik. Birinci kıyafetimiz bu. Birinci kıyafetimiz bu. Rengimizi de ya bunu ama ben böyle seviyorum. Yüzümüzü de hemen güzel bir tane bir şey seçelim. Bu güzel arkadaşlar. Siz ama isterseniz buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben bin tane şey var. Ee, ben de şimdi zaman olmadığı için ben hemen bir tane seçiyorum. Arkadaşlar ben de bunu seçtim. Bu daha güzel. Bu daha güzel arkadaşlar. Şimdi saçlarımıza geçelim. Arkadaşlar saçımız da bu. Hemen enter'ladım. Bu geldi. Güzel. Altlardan da şunu seçelim. Şimdi face'lere buradan yap yapmak istemiyorum ya. Şimdi face'lere geçelim. Evet, diğer kodumuz da bu. Evet. Lada. Ve bu oldu. Bence güzel. Ee, hemen deneyelim. Güzel olmuş. Gayet. Ee, bu, bu seferlik bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, başka videolarda gö- görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Ve bye.